Sabahlara alıştım da geceler hala zor geliyor. İnsan içine de karıştım da bir sen gibisine zor geliyor. Unutmaya çalıştım da tahminimden uzun sürüyor. Hatalarımla da barıştım da bir son gün her şeye son veriyor. Kırdıysam, yorduysam, yanlışların en dibine dibine sor vurduysam, kırdıysam, yorduysam, doğru yolları sürüne sürüne zor bulduysam. Unutmaya çalıştım da tahminimden uzun sürüyor. Hatalarımla da barıştım da bir son gün her şeye son veriyor. Kırdıysam, yorduysam, yanlışların en dibine dibine sor vurduysam, kırdıysam, yorduysam, doğru yolları sürüne sürüne zor bulduysam, kırdıysam.
Ya bir şey yaparsa kendine?
Bak şimdi.
Ya dönmezse bir daha?
Deme öyle kanka.
Dilber.
Davul, bu fıstığın kabukları nerede?
Kabuk mu?
Ben kabuklu yer fıstığı istemedim mi?
Ayıkladılarsa demek ki kabuklarını.
<laughs> Allah Allah.
Biz bu gece çalışamayız Kamuran abi.
Niye ki o?
Azem kayıp çünkü. Benim onu bulmam lazım. Kusura bakma.
Kızım bu nereye gidiyor?
Ben de bilmiyorum abi. Sen bizi idare et bu gece.
Peki.
Mapusluk zor iş tabii. Ben güçlü bir karakter olduğum için hallettim de Allah düşürmesin. Dilber. Nereye gidiyor la bunlar? Kız.
<laughs> Allah Allah. Ben yer fıstığını ayıklamayı yemesinden daha çok seviyorum. Şimdi o kabukları geri getir. Madem ayıklamışlar.
Bakayım abi.